Arkadaşlar, bugün size Minecraft tanıtımı yapacağım. Arkadaşlar, Minecraft'ımıza giriyoruz arkadaşlar. Çok güzel bir Minecraft. Şimdi arkadaşlar inşallah bunu beğenirsiniz. Sizlere bu videonun anlamında yani ben size mod indiriciyi söylüyorum. Neydi onun adı arkadaşlar? Dola dursun bu. Ha, arkadaşlar mod indiricinin adı Minamaps arkadaşlar. Minamaps'tan böyle şeyler indirebiliyorsunuz. Ama benim en sevdiğim şehir Awesome City ama girince en altta çıkıyor ve Position City yazarak. Şu an arkadaşlar ben Awesome City'deyim. Böyle şehirleri var arkadaşlar. Çok güzel bir Awesome City yapmışlar. Yani şehir çok güzel arkadaşlar. Minecraft oynayamıyorum diyenler ceptenetten sitemizden indirebilirler arkadaşlar. İznimiz var. Yani o site herkesin indirilmesi için yapıldı. Arkadaşlar cepteden indirebilirsiniz. İznim var arkadaşlar. Arkadaşlar atlayacağım sizin için. Ha. Bir kalp kalıyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi bu videoda size Minamaps'ta değişiklikleri göstereceğim. Şimdi arkadaşlar lan hayvan gibi daha çıkıyor oğlum ya. Adama bak, hayvan gibi daha çıkıyor. Yiyecek bir şey. Ah ah inek. Keseceğim lan seni, gel. Gel kızım, 2 tane, 3 tane, 4 tane, 5 tane. No. Kabılaştım mı? İneği kesiyorum. İneği kesiyorum da o yüzden. Gel lan. Kestim. Etini yedim. Bakalım başka büyük inek var mı? Arkadaşlar Pozisyon CD'yi size anlattık. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Hadi bay. Görüşmek üzere arkadaşlar bir dahakinde. Hadi goodbye arkadaşlar.